Arkadaşlar merhaba, ben Selçuk. Bugün promptumuzun yeni test günündeyiz. Analizlerimiz devam ediyor. Yine geliştirdik, yine testlerimizi yapıyoruz. En iyisi olana kadar devam. Bu arada bu tarz videoların devamı için kanalı takip etmeyi, videoyu beğenmeyi unutmuyoruz. Twitch, Discord linklerimiz, Instagram linkimiz açıklama kısmında var. Oralardan bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Prompt'a ulaşmak isteyen, prompt hakkında bilgi almak isteyen arkadaşlarım Instagram'dan bana yazabilir. Evet, bu arada analiz sitesi olarak SoccerStats sitesine göre artık prompt'u uyarlıyorum. Bu site en azından entegre edildiğinde daha güzel sonuçlar sağlayacaktır şeklinde düşünüyorum. Burada size sitenin nasıl kullanım hakkında detayda paylaşım isterseniz soccerstats.com adresine girdiğiniz zaman Türkçe yapmaya uğraşmayın, Türkçe bir site değil. Bu yukarıda ligleri seçebiliyorsunuz. Ayrıca o günün programını görmek adına şurada By Time diye bir bölüm var. Buraya tıkladığınız zaman o günün programını görebilirsiniz. Örnek veriyorum, bir maçın analizini yapacak iseniz hemen şurada Stats HKH olarak görünür. Eğer analiz olarak görüyorsa o maç oynanmıştır. Ama Stats HK olarak yazıyorsa oynanmamıştır. HK'yi premium varsa kullanın. Ama premium yoksa Stats kısmını kullanabilirsiniz. Buradan veriyi almak için direkt maçın yanındaki Stats'a tıklayıp burada ortaya bir kere tıkladıktan sonra Ctrl A yapıp Ctrl C yaparak direkt bu ekranı kopyalayabiliyorsunuz. Direkt açıyorsunuz yapay zekanızı. Promptumuzu buradan kopyalıyorsunuz. Önce prompt'u yapıştırıyorsunuz. Hızlıca verilere geliyorsunuz. Burayı Ctrl A, Ctrl C diye seçmiştik ya. Burayı da alıyoruz. Prompt'un en altına yapıştırıyoruz. Daha sonra Enter dediğimizde analizini yapıyor. Evet. Bu analizi yapa dursun. Ben direkt bugünün, daha doğrusu bugün uğraşıp yarın için çıkarttığım programı sizlere göstereyim. Şimdi yarın ben özellikle 2.5 üst tercihinde bulundum. Hani 3 gol tahminlerine ne derece odaklanıyor prompt, onu göreceğiz beraber. Şu an Viborg-Fredericia, Tirol Salzburg, Freiburg-Hoffenheim, bu neymiş? Caernarfon–Cardiff Metro, Köln–Stuttgart. Yani takımın ismini bile okuyamıyorum. Yani futbolla çok içi olmamama rağmen prompt bana yorum yaptırıyor. Yani bilmediğim, hayatımda görmediğim takımlar hakkında yorum yaptırıyor. Yani prompt'un buradaki özelliğini sizler de hissetmiş olursunuz. Burada analizimizi yeni promptumuzdan hazırlamış oldu. Yani alt kokan bir maç gibi duruyor şu an bakıldığında. Oranlar pek cezbetmiyor. Analizi bu şekilde yapmış. Yani 1.5 üst hemen hemen 2-3 gol aralığı diyor.
Yani 3 gol olmaya da bilir diyor burada. İlk yarı için 1.5 alt. Bu arada promptta şu alt kısmı geliştirdim. Bunda önceden karışık, alakasız veriler paylaşıyordu. Burayı düzelttim ben. Onu zaten paylaşacağım size. Yani bu sitenin kullanımı bu şekilde. Bir de bu sitede şöyle bir es vereceğim size. Örnek veriyorum. Yarının programına bakacaksınız. Yarın ben promptumda tek tek hani bakmak yerine şuradan, şunlara tek tek bakmak yerine promptta zaman kaybetmemek için gol odaklı böyle gol motiveli maçları bulmam gerekiyor. 2.5 üst %60 oranlı seçeneği seçmeniz gerekecek şurada selection kısmında. Burayı seçtiğiniz zaman size 2.5 gol odaklı maçları gösterecek. Şu mavi bölümde 100-100 olanlar yani 2.5 potansiyeli olan maçlar ama tabii ki bir maç, iki maç oynanmış maçları da size burada gösterir. Yanıltır yani, sakın aldanmayın. Yine buradan maçları seçmeniz için, hızlıca seçmeniz için bu ekranı kullanıyorsunuz. Burada hemen hepsini yüz görüp direkt atlayıp üstü oynamayın yani öyle bir hata sakın yapmayın. Mesela burada benim gözüme şu Groningen Feyenoord maçı ilişti. Yani bu Groningen yener diye bir garantisi yok ama her maçta golü var. Yani kesinlikle golü var. Benim için ideal maçlardan biri. Yani koyabilirdim, koymadım. Ama size göstermek istiyorum. Analize göre bana doğru öneride bulunmuş, yanlış öneride bulunmuş. Beraber bakalım. Önce ne yapıyorduk? Önce promptumuzu kopyalıyorduk. Ben bunu maille atıyorum size. Siz mailden kopyalarsınız. Daha sonrasında da direkt analizimizin içine geçip Ctrl A, Ctrl C yapıyorum. Promptun en altına yapıştırıyorum ve analizi yapıyor. Yani bu maça ya KG var diyecek ya üst diyecek. Benim bildiğim maçlar, yani Feyenoord'un gol karşılığı vermediği maç yok. Groningen'in gol atmadığı, boş geçtiği maç yok. Yani o yüzden bu maç ya üst ya KG mantığında oynanacak gibi duruyor. Bakacağız şimdi. Evet, tahmin ettiğim gibi üst olarak direkt oran vermiş. Hatta 3.5 üstte de %50 koymuş. Yani kolay kolay vermez şu oranları. Yani 3 golün üzerinde de bir işlem var diyor. Şimdi burada KG varı düşük vermiş. Yani bir takımın golü abanacağından bahsediyor. Ama ben iddia ediyorum Groningen de atacak muhtemelen. Ama burada yeşillere baktığımızda bayağı fazla var yeşiller. Yani gol kokan bir maç olarak görünüyor bakıldığında. Groningen'i de yarınki programınıza ekleyebilirsiniz. Üst oynanacak maçlar hususunda ekleyebilirsiniz. Sizin inisiyatifiniz. Yani ben kolaydan kaçıp zoru, yani bilinmeyecek maçlar üzerinden tahminleri yapıp promptu zorlamaya çalışıyorum. Ve başarı aldığımda bunu başarı olarak görüyorum açıkçası. Sizlerin şahit olacağı şekilde. Şimdi hemen tahminlerimize başlayalım. Soccer Stats hakkında detayı da vermiş oldum sizlere. Şimdi burada ilk maçımız neymiş bakalım.
Evet, ilk maçımız Caernarfon-Cardiff maçı. Bu Galler Ligi maçı anladığım kadarıyla. Şimdi öncelikle prompt'tan bahsedeceğim. Şimdi prompt'u alt tarafında oranlar rastgele geliyordu. Değişik değişik geldiği için emin olamıyorduk. Tahminler de yanıltabiliyordu. Ama şimdi artık en başarılı 6 tahmini yukarıdan aşağı veriyor. Bu yönden güzel. Yine tablomuz aynı. Bu tabloda eğer ki okumayı güzel yaptığımız takdirinde hem canlı maçlarda hem de bir maçın tahmininde çok güzel sonuçlar çıkarabiliriz. Ben basite kaçacağım. 2.5 üst <laughs> seçeceğim bu aşamada bu maçta. 2.5 üst gayet ideal olarak görünüyor. Şimdi yukarıda Elo motoru mevcut tahmin tablosunun üzerine monte ettim. Daha hızlı, daha pratik olması için, yani yukarı aşağı kaydırmamak adına en azından burada takımların gücünü, potansiyelini görebilirsiniz. Mesela Cardiff, Caernarfon'dan daha böyle pasif bir takım olduğunu buradan anlayabiliyoruz. Rakibin 4-3-3 hücum potansiyelinde diğer rakibine 4-4-2 savunma prensibinde oynadığı, yani kontra ekip olduğu görüntüleniyor. Şurada da kalecinin potansiyelinin düşük olduğunu, defansında zayıf olduğunu gösteriyor. Burada şut ortalaması olarak ev sahibinin 14 üzeri bir isabetli şut ortalaması, deplasmanda 8-9 şut ortalaması bulunuyor. Yani burada en fazla kaleyi yoklayan maçı alır. Olay o. Şimdi Elo grafiğinde hani amacını anlamış olduk. Şu an sürümümüz bu şekilde gayet güzel. Benim çok hoşuma gitti. Tabii ufak rötuşlar olabilir. Şurada önerilen skor tahminden bahsediyor. Stratejik bakış açısından bahsediyor. Gibi gibi. Tamam, buna ne yaptık? 2.5 üst dedik değil mi? Maçımız nerede? Burada. Evet, 2.5 üst dedik. İkinci maçımıza geldik. İkinci maçımız Viborg–Fredericia. Şimdi burada gene defans bloğu zayıf. Biri de kaleci, yani kaleci performansı orta düzeyde, defansı açık, yani iç içe değil. Şut ortalaması hemen hemen ikisinin eşit dağılımda olduğu görüntüleniyor. Bakın şunlar eşit olduğu zaman bu maçların kornerleri güzel olur. Yani yüksek olur. 9.5 üstün üzerine gider. Ben size söyleyeyim. Çünkü atak oynayan takımlar burada korner olarak çok potansiyel oluyor. Hele hele taktikleri 4-4-2 ve 4-3-3 olduğu zaman yani fena. Şimdi burada 2.5 üstte %80 demiş. 3.5 üstte de %65 demiş. Hani 3.5 üstü de zorlayacak bir motive vereceğinden bahsediyor. Ama biz yine sağlam alıp bunu 2.5 üstü olarak Hedefimize koyduk. Burada gördüğünüz gibi. Üçüncü analizimize gelelim. Üçüncü analizimizde maçımız, bakıyorum şu an, Tirol ile Salzburg maçı. Burada kimin kazanacağını kestiremiyor. Salzburg diyor ama oranı çok düşük. Yani rakip de sürpriz yapabilir ama üst oranına baktığımızda %80 gibi bir oran var. 3.5 üste baktığımızda da %65 veriyor ama alt sinyali veriyor. Orayı atlamayalım tabii ki. Ama 2.5 üst burada %80 güvenilir alan olarak geçiyor. Yani burada buraya fokuslanmayabilirsiniz. Mesela ilk yarı alt demiş ama o düşükmüş. Mesela ilk yarı 0.5 üst oynanabilir örnek. Karşılıklı gol oynanabilir. Yani sizin tercihiniz. Ama ben burada üste fokuslandığım için üst olarak tercihte bulundum. Yani Salzburg maçımıza burada hemen bakıyoruz. 2.5 üst notumuzu veriyoruz. Bir diğer maçımız hemen bakalım. Freiburg-Hoffenheim. Şimdi burada ne yaptık? 3.5 üst burada sinyalini vermiş. %60'da. Ama 2.5 üstte de %85 vermiş. Biz tabii ki 2.5 üst. Yani şurayı gördüğüm zaman maçın 2.5 üst olma ivmesini yani biraz garantiliyor durumu oluşturuyor. Alttan da geleceğim diyor yani. Bu güzel bir işaret 2.5 üst için. Tercihlerde burayı alt gördüğünüz zaman bir soru işaretiniz olsun. Diğer bir önceki maç öyleydi. Burayı eğer üst görürseniz burayı bence gönül rahatlığıyla 2.5 üst verebilirsiniz. Ben de burada zaten 2.5 üst olarak verdim. Hatta ilk yarı bile gol gelebilir diyor maç için. O zaman ne yaptık? Hoffenheim Freiburg maçına 2.5 üst verdik. Son maçımız hemen bakalım. Köln-Stuttgart maçı. Şimdi Köln-Stuttgart maçında bakın şuraya 3.5 üstte %70 oran vermiş. Direkt 2.5'a da %85 oran vermiş. Yani Elo'da da Stuttgart'a göre baskın bir Köln var. Anladığım kadarıyla Stuttgart'ın kolay gol yeme eğilimi burada önde. Kalecisinin formunun düşük olduğunu, defansın çok kırılgan olduğunu, çok çabuk yani adaptesini bozduğu görüntüleniyor. Bu maçta bayağı bir gol düellosu izleyebiliriz bence. Güzel bir analiz yapmış. En son test olarak yaptığımız bu analizde de yani Groningen Feyenoord maçına da baktığımızda 3.5 üstte %50 oran koymuş. Yani alt vermemiş. Üst kokusu var bu maçta. 2.5 üstte de %84 vermiş. Yani Groningen şu an Listemiz yok ama size gösterdim diye hani bunun da analizini yapabilirsiniz isterseniz. Burada başka bir detay var mı? Ona da bakalım. Şu an için başka bir detay yok. Bu alt tarafı dikkate alabilirsiniz artık. Bu alt taraf bizlerin eli ayağı diyebiliriz. Başka ne var burada? Bakın kornere 8.5 üst vermiş. %100 diyor. Yani burada bu kornerde kaçmaz. Eğer korner tahmini yapmak isterseniz korner tercihi de yapabilirsiniz bu maçta. Bu yani %100 patlatmasının nedeni gerçekten iki tane golcü takım var karşı karşıya gelen. Groningen ve Feyenoord. Yani Feyenoord deplasmanda boş geçmeyen takım. Groningen hele ki evinde hiç boş geçmeyecek bir takım. Yani istediğiniz şekilde oynayabilirsiniz. KG var oynayabilirsiniz, üst oynayabilirsiniz. MS1 ya da MS2 var oynayabilirsiniz. <laughs> İçinizde hangi takım geçiyorsa artık. Ama ben gollü beraberlik hissediyorum ya. Yani şu skor olabilir gibi bir düşüncem var. Olmadı 3-2 Feyenoord ya da 2-2. Neyse yarın göreceğiz bakalım. Ama bizim ana tahminimiz bu maçlar. Evet arkadaşlar, tahminlerimizi yaptık. Tekrar belirtiyorum. Prompt'a sahip olmak isteyen, prompt'a ulaşmak isteyen arkadaşlar Instagram'dan bana ulaşabilir. Ayrıyeten diğer arkadaşlar, yani prompt'a sahip, benden bu prompt'u daha önce sahiplenmiş ve alan arkadaşlar ücretsiz olarak benden talep işlemini tahminlerden sonra yapsın. Çünkü prompt'u test ediyoruz. Şimdi eğer başarısız bir sonuç alırsak bunu size vermem bir anlam ifade etmez. Ama promptumuzda, yani önceki geliştirdiğim promptumuza sahip olmak isteyen arkadaşlar da Instagram'dan benimle iletişime geçip bana yazabilir. Evet arkadaşlar, şimdilik aktaracağım bu kadar. Bu tür videoların dediğim gibi devamı için videoyu beğenip kanalı takip etmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.